Merhaba arkadaşlar, bugün tescilli tariflerde sizle beraber Hamsiköy sütlacı yapacağız. Trabzon yöresine ait. Hemen hızlıca malzemeleri sayalım. Biz yarım litre ölçüsüne göre yapacağız. Yarım litre çiğ süt var. 30 gram pirinç, 35 gram şeker, çeyrek çay kaşığı tuz. Hemen sütü ocağa alıp kaynamaya başlayalım. Evet, sütü ocağa aldık. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Evet, süt kaynadı. Şimdi kaynadıktan sonra farklı bir tencereye alacağız. Tescilli tarifimizde dediği gibi. Şimdi bunu tekrar kaynatacağız. Ama bunu pirinçle beraber kaynatın diyor tarif. 30 gram pirinç vardı. Pirincimizi attık. Şöyle delikli bir kevgir yardımıyla pirinçleri kırmadan biraz karıştırıyoruz. Ve bunu böyle sütle beraber kaynatacağız. Evet, süt ve pirinç yaklaşık 40 dakikadır böyle kaynıyor. Süt zaten baya baya azaldı. Şimdi bu aşamada 35 gram şeker vardı, toz şeker. Onu ekleyeceğiz. Ve çeyrek çay kaşığı da tuz vardı, onu ekleyeceğiz. Biraz karıştırıp 10 dakika daha pişireceğiz. Ondan sonra servis tabaklarına alacağız. Evet, 10 dakika boyunca da şeker ve tuzla beraber pişti. Bu kıvam bal kıvamında olması isteniyormuş. Bu kıvam yeterli. Şimdi ocağın altını kapatıp kabına alacağım. Sütlacı şimdi kaplara ekledik. Yani yarım litre sütten ancak bir kaptan biraz fazla çıkıyor. Hatta bir kaba tam sığar bence. Biz iki kap getirdik buraya ama sığmadı. O kadar olmadı. Tabii süt yaklaşık bir saat kaynayınca hacmini bayağı kaybetti. Evet, kaba aldık. Şimdi fırına götüreceğiz.
Evet, Hamsiköy sütlacımızı fırından aldık. Üzeri de çok güzel kızardı. Biraz soğumasını bekliyoruz tadım için. Kıvamı da gayet iyi gözüküyor. Şimdi biraz soğumaya bırakalım. Ondan sonra tadım yapacağız. Evet, Hamsiköy sütlacı yenecek kıvama geldi. Yani müsaadenizle bir tadacağım. Ben tabii biraz daha sıcak seviyorum. Daha soğuk yemek isteyenler biraz daha soğumasını bekleyebilir. 10 numara 5 yıldız olmuş. Gerçekten uğraştık uğraştığımıza değmiş. Tarifi denemek isteyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.